Bir zamanlar bir odanın köşesinde minik bir gece lambası yaşarmış. Görevi herkes uykuya daldığında odaya yumuşacık bir ışık vermekmiş. Çünkü bazı çocuklar karanlıktan korkarmış. Ama bir sır varmış. Gece lambası da karanlıktan korkarmış. Her gece güneş batıp ev sessizleşince minik lamba titremeye başlarmış. Of, yine gece oluyor. Ya biri gelip beni korkutursa? Gündüzleri mutlulukla uyuyan gece lambası gece olunca birazcık endişelenirmiş. Kendini yalnız hissedermiş. Bir gece her şeyin değiştiği o geceymiş. Lamba korkuyla titrerken bir ses duymuş. Vız vız. Hey, sen kimsin? Psst, korkma, ben bir sivrisineğim. Adım Pırtık. Sen geceleri korkmuyor musun? Ben karanlığı çok severim. Sessizdir, sakindir. Gökyüzüne bakarım. Yıldızlar bana göz kırpar. Yani karanlık kötü bir şey değil mi? Hayır. Karanlık dinlenmek içindir. Sessizliği dinle. Gölgelerle dans et. O gece, gece lambası ilk kez titrememiş. Derin bir nefes almış ve ışığını etrafa yaymış. Uyuyan çocuk gülümsüyormuş. İyi ki varsın gece lambam. Ve gece lambası ilk kez karanlıktan korkmamış. O günden sonra her gece keyifle ışığını yaymaya devam etmiş. Pırtıkla dost olmuş. Gökyüzünü izlemeyi öğrenmiş. Yeni bir gece, yeni bir ışık. Hoş geldin uyku zamanı. Gökten üç ışık düşmüş. Biri cesaret eden gece lambasına, biri ona dostluk getiren sivrisineğe, biri de bu masalı dinleyen minik kalplere.